Şakağıma yapıştı gülüş. Babamın nasihatıyla başladım bu şiire. Şakağımdaki kansa o benim gülüşümdür. Namert sürünmektense erkekçe ölüşümdür. Doğduğumda ağlamadım. Belki ilk isyanımı orada ettim bu dünyaya. Çünkü ben gözleriyle konuşan bir suskunluktum. Omzuna vefa yüklenen bir çocuk. Anamın duasıyla mayalandı yüreğim. Babamın terinde yoğruldu vakarım. Kırmadan, eğmeden, eğilmeden, kırılmadan yürümeyi öğrendim. Her gözyaşı bir dua, her yara bir ahlak dersi oldu bana. Sustum çoğu zaman ama suskunluğum dil değildi, vicdandı. Bir adam tek başına yürüyorsa ya delidir ya da gerçekten haklıdır derdi babam. Ne zaman yüz çevirdim kalabalıklardan. Arkadaşlık zannettiklerimden sıyrıldı suretler. Meğer insan en çok içindeki insanları kaybedince yalnız kalırmış. Yanımda olanlar çoktu ama yüreğimde yer bulanlar az. Ben dostu kalabalıktan seçmedim. Dost bir çorbanın sıcaklığı, bir gece duasının samimiyetiydi bana. Gülüşümün kıyısında hep kan vardı. Çünkü her tebessüm bir yenilgiye meydan okumaydı. Ve ben her gülüşümde bir celladı alkışlayan kalabalığa baş kaldırdım. Baş eğmek şereftir ama sadece Allah'a derdi babam. Sabah ezanıyla yıkandım. Gecenin isyanından alnımı toprağa koyduğumda anladım. Asıl dik durmak yere en çok dokunandır aslında. <clears throat> Namaz sadece ritüel değil.
Hayat ne zaman pürüzsüzleşir?